Hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki kampımıza, çalışmalarımıza, videolarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar sekizinci sınıf temel atma garanti matematik kitabımızla başladık bu işe ve bugün çarpanlar ve katları tamamen bitirme adına çarpanlar ve katlar kısmında konu anlatımını başladık, bitirdik. Bugün sizden şunu istiyorum. Biraz daha böyle teste temel at kısmı var ya, teste temel at kısmındayız. İlk önce teste temel atacağız. Yani aslında testi çözebilmek adına, kendimizi geliştirebilmek adına burada testin temelini atmak adına bir planlama, programlama yaptık ve bugün teste temel atla devam ediyoruz. Yarın arkadaşlar teste temel attan sonra yeni nesile temel atacağız. Sonra L Y S'ye temel atma şeylerimiz olacak, e, videolarımız olacak ve gerçekten de muhteşem içerikler olacaktır. Yani sen bu kitabı eline aldığında konu anlatımı okey, kazanımlar okey, te-, teste temel atma okey, yeni nesile geçişi okey, e, L G S'ye geçiş okey, hepsi olacak arkadaşlar. Çok muhteşem, harika ilerleyeceğiz. Aşağı kısma linki koyuyorum. Oradan tabii ki ulaşabilirsiniz. Peki hadi başlayalım mı? <laughs> Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, teste temel at kısmına başlamış bulunmaktayız. Şimdi şöyle biraz büyüteyim. Rahat rahat görelim değil mi? Yani <laughs> teknolojimiz var, teknolojimiz var kardeşim, yani ne olacak sanki? Şimdi diyor ki adam seksen sayısının kaç tane iki basamaklı çarpanı vardır? Hemen bak seksen sayısını yazıyorsun. Çarpan dedi. Hmm, tamam. Çarpan ve bölenin aynı şey olduğunu biliyoruz. O zaman bu sayının çarpanlarını ve bölenlerini şöyle buluyoruz. İlk önce bire seksen şeklinde, ikiye kırk şeklinde, üçe bölünemez. dörde bölünebilir. dörde yirmi şeklinde, beşe bölünebilir çünkü sonu sıfır. beşe böldüğümde bir, beş, e, altı olacak değil mi? on altı olacak. beşe on altı, altı kere beş otuz, elli. Evet seksen okey. E, altıya bölebilirim. altıya bölemem. Çünkü üçe bölmediğim için yediye bölemem. sekize bölebilirim. sekize on. Başka var mı? Başka da olmayacaktır. on, on altı, yirmi, kırk ve seksen. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. iki basamaklı dediği için B'yi işaretlerim. sekiz ve otuz sayıların ekoku kaçtır? Hemen şöyle arkadaşlar sekizimi yazıyorum, otuzumu yazıyorum. Şöyle çizgimi çekiyorum. Bu çizgi ne kardeşim? Ne kadar kalın çıktı ya bu çizgi. Hemen düzelteyim. E, ondan sonra ikiye bölüyorum. Dikkat ederseniz ekok diyor. Ekok neydi? En küçük ortak kat. Kat bulacağız. Kat bulmak demekti arkadaşlar. Böldüğüm buradaki asal sayıların hepsini alıp çarpacağım. ikiye böldüğümde dört, burası on beş. ikiye böldüğümde iki, burası on beş. ikiye böldüğümde burası bir, burası on beş. üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Evet, kediler durun, kediler ayıp geliyor. Evet, kediler içeride ikinci Dünya Savaşı'nı başlatmışlar arkadaşlar. Kurtardım geldim kedileri. Evet, buradan ne yapıyorum? iki, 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 üç ve beş. Bunları yan yana çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz çarpı üç çarpı beş. sekiz kere üçten yirmi dört. yirmi dört çarpı beşten kaç gelecek? dört kere beşten yirmi, elde var iki. iki kere beş on. on iki, yüz yirmi. Demek ki burada cevabım yüz yirmi olur diyeceğim. Geldim aşağı. yüz beş ve yüz elli sayıların E B O B'u kaçtır? Hmm, tamam.
Şimdi öncelikle ben yüz beşimi yazdım ve yüz ellimi yazdım. EBOB için bir tane asal çarpı kan çarpan algoritması yazıyorum. Şimdi diyorum ki he, bu beşe, bu da sıfır sonu direkt beşe bölünebilir dedim ve ikisini de beşe böldüm. Burası yirmi bir olacak, burası otuz olacak. Sonra diyorum ki EBOB bulacağım için ikisini ortak bölenlere işaret koymam lazım. Evet, beş benim için bölecek. Sonra yirmi bir ve otuz ikisi de üçe bölünebildiği için üçe böldüm on, üçe böldüm yedi. Bu da böldüğü için bıraktım. Arkadaşlar bunlar artık aralarında asal, aralarında asal sayıların EBOB'u neydi? birdi. Bakmama gerek yok. O yüzden diyorum ki bunları bir çarpayım. üç çarpı beşten on beş gelecektir dedim. Aşağı iniyorum, dördüncü soru. Diyor ki dört yüz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli A üzeri B, C üzeri D olduğuna göre A çarpı C artı B çarpı D işleminin sonucu kaçtır? Bakın burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. dört yüz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali. O zaman geliyorsun dört yüzün asal çarpanlarını ayırıyorsun canım. Evet, o zaman diyorum ki diyorum ki diyorum ki dört yüzü yazayım diyorum. Sonra buradan bir tane çizik indireyim diyorum ve bölmeye başlayayım. Kaça böleyim? ikiye böleyim. ikiye böldüğümde iki yüz. ikiye böldüğümde yüz, ikiye böldüğümde elli, ikiye böldüğümde yirmi beş, beşe böldüğümde beş, beşe böldüğümde bir. Sonra diyorum ki bir, iki, üç, dört tane iki var. Hmm, aslında bu iki üzeri dört diye yazılır çarpı iki tane de beş olduğu için beş üzeri iki diye yazdım. E arkadaşlar A üzeri B, C üzeri D diyor. Demek ki he diyeceğim. A üzeri B, C üzeri D. Ya burada aslında şeye gerek yok. Fark etmez sıralaması. A'ya istiyorsan ikiye dört de, istiyorsan da şöyle diyebilirsiniz. beşe iki diyebilirsiniz. Hiç fark etmez, tamam mı? Zaten sonuç aynı çıkacaktır. Problem değil. Sonra bakıyorum, tamam A'ya ben, yani şurası şöyle olsun. A üzeri B eşittir iki üzeri dört olsun. Yani buradaki A eşittir iki, B eşittir dört olur. Yerine yazıyorum. A'ya iki yazdım. B'ye dört yazdım. Sonra C üzeri D. He, C üzeri D de beş üzeri iki olsun dedim. C'ye beş veriyorum. D'ye de iki veriyorum. iki kere beşten on, dört kere ikiden sekiz, on artı sekizden de on sekiz olur deyip A'yı işaretleyebiliyorum. Devam ettim beş. Diyor ki aşağıda verilen sayılardan hangisinin asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden farklıdır? Bak asal çarpanlarının sayısına bakacağız. Evet, diyorum ki bunu hop hemen çizeyim. ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Hop bunu da çizeyim. Hop deyip hop dedim. Sonra ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Sonra hop çiziyorum. ikiye bölmeye başlıyorum. ikiye böldüm on sekiz, yirmi sekiz yani. ikiye bölüyorum on dört, ikiye bölüyorum yedi, yediye bölüyorum bir.
Sonrasında bunu böldüm. E, ikiye bölüyorum otuz üç. üçe bölüyorum on bir. on bire bölüyorum. Bakın asal çarpanlarının sayısı diyor ya. Burada bir, iki tane. Burada iki ve beşten iki tane. iki ve yediden iki tane. Burada iki, üç ve on bir var. üç tane var. He, diyeceğim ki asal çarpanlarının sayısı D'de farklıdır diyeceğim. Yani daha fazla vardır diyeceğim. Allah'ım ne oluyor bana? Soru çözünce gidiyorum ben ya. Evet, E B O B'u bir olan iki sayıdan biri yirmi bir olduğuna göre diğer sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, E B O B'u bir ise bir sayının iki sayıdan biri. Demek ki bunlar aralarında asal, dikkat, E B O B'u bir olan sayıların aralarında asal olduğunu unutmadın. Aferin mesela burada. Vallahi süpersin, mükemmelsin, harikasın. Evet, yirmi bir ise o zaman bu kesinlikle aralarında asal olacak. yirmi bir, e, üç ve yedi diyelim, ayırdım. E, bu otuz beş yediye bölünebiliyor gitti. kırk sekiz ikiye üçe bölünebiliyor gitti. yetmiş beş üçe bölünebiliyor gitti. E, seksen sekiz ne üçe bölünebiliyor ne yediye bölünebiliyor, hiçbir şey bölünmüyor. O yüzden cevabı deniz olarak işaretleyebiliyorum. yedi. Buna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Yukarıda alanı verilen dikdörtgenin santimetre cinsinden kenar uzunlukları aralarında asalmış. Hmm, tamam. Ee, şimdi bak yukarıda veriyoruz bunu. Alanı verilmiş dikdörtgenin santimetre cinsinden alanı uzunlukları aralarında asalmış. Hemen bakıyorum. kırk sekizi mi yazdım? Arkadaşlar kısa kenar uzun kenar. Kısa kenarla uzun kenarı çarparsam, yani x çarpı y yaparsam kırk sekizi verir. Aslında buradan bana şey diyor. Dolaylı yoldan diyor ki ya sen bana diyor bunun bölenlerini bul diyor kardeşim diyor. Buradan onu anlamamız gerekiyor, tamam mı? O zaman diyeceğim ki e, bire kırk sekiz olabilir. ikiye yirmi dört olabilir. e, üçe e, on altı olabilir. dörde on iki olabilir. altıya sekiz olabilir. Başka da yoktur. Peki diyor ki aralarında asaldır diyor. Mesela iki ve yirmi dört aralarında asal mıdır? Hayır. üç ve on altı aralarında asal mıdır? Evet. Bak dikkat et, üç ve on altı aralarında asal diyeceğim. Ama en azını sorduğu için aslında bir de bütün sayılarla aralarında asaldır. E, en azını sormak burada zorunda. Tamam mı? Çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? En fazlasını sorsaydı bire kırk sekizi alırdım. Ama en azını sorduğu için üçe on altıyı almam gerekiyor. O zaman küçük kenarım, yani kısa kenarım on altı, uzun kenarım on altı, e, pardon on altı doğru. on altı oldu. Evet, on altı ile üçü toplarsam on dokuz yapar arkadaşlar. on dokuzda iki ile çarparsam çevre, çünkü burası on altı ise burası da on altı olacaktır. Burası üç ise burası da üç olacaktır. on altı ile ikiyi çarparsam on sekiz bir. Buradan da otuz sekiz olup cevabı C olarak işaretleyiveriyorum. Geldim sekize. on altı ve on sekiz sayıların E B O B'u ve ekokunun toplamı kaçtır? Hemen baktım, on altı ve on sekiz sayıların E B O B'u ve ekokunun toplamını istemiş. E tamam. E, on altı ve on sekiz E B O B ve ekokların toplamı. Hadi bir toplayalım. Şimdi ikiye böldüm arkadaşlar. Burası sekiz, burası dokuz. Sonra bunlar zaten aralarında nasıl olduğu için sekiz kere dokuz diyebiliriz. Zaten bunların E B O B'u kaç? iki. E B O B iki. E, Bob iki. Şimdi baktığımda EKOK kısmında bunda bunu çarpmam gerekiyor. sekiz çarpı dokuz olacak. Çünkü aralarında asal olduğu için bunları çarpmam gerekir ya. E o zaman buradan e, sekiz kere dokuzdan e, yetmiş iki. yetmiş iki ile ikiyi çarparsam dört, yedi kere iki on dört, on dört, yüz kırk dört yaptım. E, o zaman yüz kırk dörde de iki eklersem arkadaşlar buradan yüz kırk altı olur. Cevap da Denizli olacaktır. Diyor ki buna göre en az kaç poşete ihtiyaç vardır? kırk sekiz kilogram arpa unu ile seksen kilogram buğday unu birbirlerine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükler. He, o zaman benim bir bütünüm var. Ben bu bütünü parçalayacağım. O zaman parçalayacağım bu eşit büyüklükteki poşetin önce ağırlığını bulmam gerekiyor. Onun ağırlığını şöyle bulabilirim. kırk sekiz kilogram ve seksen kilogramın E B O B'unu bularak yapabilirim. Şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Şuraya bir tane de beyaz bir Şuraya bir tane beyaz bir alan açayım ve buraya işlem yapmaya başlayayım. Diyorum ki he, kırk sekiz ve kırk sekiz ve seksenin E B O B'unu bulacağım. kırk sekiz ve seksen yazdım. Buradan çizimi çekiyorum ve diyorum ki ikiye böleyim. ikiye böldüğümde yirmi dörde kırk olacaktır. ikiye bölebilirim. yirmi bire yirmi olacaktır. E B O B buluyorum bak, işaretle bunlar böldü de sonra üçe bölemem. E, yirmi bir burada kalıyor galiba değil mi? Hı hı, kalıyor. O zaman diyeceğim ki bunların E B O B, çünkü bunlar aralarında ne olacaktır arkadaşlar? Asal sayılar olacaktır. Ee, kırk sekiz, yirmi dört. Ha, özür dilerim, burası yirmi bir olmaz ki. Özür, sorry, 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 sorry. yirmi bir nasıl oluyor değil mi zaten? Geri geldim. Şimdi kırk sekizi, kırk sekiz ve sekseni ikiye böldüğümde kırk sekizi ikiye böldüm, yirmi dört, seksen ikiye böldüm, kırk. ikiye böldüğümde e, burası on iki yapacak. Burası yirmi yapacak. Tamam. E, sonra ikiye böldüğümde burası altı yapacak. Burası on yapacak. E, ikiye böldüğümde burası beş yapacak. Burası üç yapacak. Burada artık aralarında asal olduğu için bakmama gerek yok. Sonra bunları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı tane. Yani aslında benim E B O B'um on altı olacaktır. E B O B on altı. Şimdi arkadaşlar bu E B O B on altı ya. Şimdi buradaki E B O B on altı dediğimiz aslında eşit büyüklükteki poşetleri dolduracağımız o poşetin miktarı, yani kilogramı. E diyorum ki kırk sekiz kilogram arpa var. O zaman geliyorum kırk sekizi on altıya bölüyorum. Buradan kaç olacaktır? üç tane geldi. E seksen kilogram buğday var. sekseni de on altıya bölüyorsam burası da beş olacaktır. He, e bu benim beşim <laughs> niye böyle çarpılmış yahu? beş. beş ile üçü toplarsam beş üç daha kaç yapacaktır? sekiz yapacaktır. Yani cevabım da C olur diyeceğim. Peki yan tarafa geçiyorum ama benim he, mouse'um bazen, bazen, bazen mouse'umu kaybediyorum arkadaşlar.
Evet, diyoruz ki lastikçide tekerlek, tekerlek sayısı iki yüzden fazla olduğuna göre en az kaçtır? Diyor ki bak Tunç bir lastikçi, lastikçideki tekerlekleri onar onar veya on beşer on beşer saydığında her defasında yedi tekerlek artıyormuş. Bak bu yedi tekerlek artıyoru bir kenara bırak. Bu bir kalsın. De ki yahu ben onar veya on beşer saydığımda bu tam geliyorsa demek ki bu hem onun hem on beşin katı olması gerekir diyeceksin. Yani on ve on beşin katı diyorsa kat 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 ekok gelecek. En küçük ortak kat. Hemen çizimi çiziyorum. Sonra bölüyorum ikiye beş, burası on beş, üçe bölüyorum. Burası beş, burası beş, beşe bölüyorum bir, bir. Sonra bunları yan yana çarpıyorum. iki çarpı üç çarpı beş, altı çarpı beşten otuz gelecektir. Hmm, otuz ama iki yüzden fazla olduğu biliniyorsa otuzun katlarını al. otuzun altı katını alırsam olmaz. on sekiz yüz seksen olur. otuzun yedi katını alıyorum. yedi kere üçten yirmi bir, iki yüz on. Fakat bana yedi tekerlekte arttığını söylüyorsa <clears throat> burada yedi eklemem gerekiyor. Eğer deseydi ki yedi tekerlek azalmış deseydi o zaman diyecektim ki evet yedi tekerlek azalt diyecektim. Cevabım iki yüz on yedi olur efendim. Evet on bir. A ve B aralarında asal iki sayıdır. A B kırk sekiz doksan ne dedik? Burada sadeleştirebildiğin, ben niye bağırıyorum ya? Burada sadeleştirebildiğiniz kadar sadeleştirin. üçe bölün mesela. üçe böldüğümde burası on altı. üçe böldüğümde otuz. E, ikiye bölebilirim. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm on beş. He, artık bölemiyorum. Bunlar artık aralarında asal oldu. O zaman bunları düzenliyorum. Yani A bölü B eşittir sekiz bölü on beş diyorum. Buradan A'nın değeri sekizdir. B'nin değeri de on beştir diyebilirim. B'den A'yı çıkart demiş. O zaman on beşten sekizi çıkartırsam yedi kalır. Buradan o zaman cevap da Adana olur diyeceğim. Evet. Bu sayılardan biri on dört olduğuna göre diğer sayı kaçtır? Aralarında asal iki sayının E B O B'u ile ekokunun çarpımı altı yüz otuzdur. on dörtmüş. Hmm. Şimdi E B O B ile ekokunun çarpımı altı yüz otuz ise arkadaşlar iki tane sayının çarpımı da altı yüz otuz olacaktır. Yani on dört çarpı A eşittir altı yüz otuz kural vardı. İki E B O B, iki tane sayının çarpımı E B O B'ların çarpımına eşitti. E, o zaman altı yüz otuz direkt on dörde bölersem ben bu işi bulurum. Şurada bir altı yüz otuz bölü on dört yapalım mı? Yapalım. E, üç olsa dört olsa beş olsa, e, beş olsa yirmi beş olmuyor değil mi? elli, altmış, dört kere beş yirmi, elli, yetmiş yapıyor, olmuyor. dört kere dört olacak o zaman. Tamam. dört kere dört, e, on altı elde var bir. dört, beş, elli altı yaptı. Evet, elli altı yaptı. E, dört, sekiz mi yapıyor?
dört, yedi yapıyor. yetmiş. O zaman beş, kırk beş. Demek ki kırk beş olacaktır diyeceğim arkadaşlar cevaba. Değil mi? dört kere beş yirmi, beş, altı, yedi, tamam, okey. kırk beş diyeceğim cevaba. Peki on üç. on sekiz ve otuz sayılarına kalansız bölünebilen en küçük doğal sayı kaçtır? E, evet. Bak on sekiz ve otuz sayılarına kalansız bölünebilen en küçük doğal sayı kaçtır? Yani aslında on sekiz ve otuzun ekokunu al diyor, ortak katını al diyor. E ben de ikiye böleyim, burası dokuz olsun, burası on beş olsun. Sonra üçe böleyim, burası beş olsun, burası üç olsun. Sonra beşe böleyim bir olsun, üçe böleyim bir olsun. Sonra bunları çarpıyorum. Diyorum ki iki çarpı üç çarpı beş çarpı üçten şöyle altı çarpı ondan altmış gelecektir. Demek ki en küçük doğal sayımız altmıştır diyebilirim. Peki sağ tarafa şöyle bir kaydık. on dördüncü sorumuza bakalım. Başlangıç çizgisinden aynı anda yarışa başlayan Ayşe ve Sevim tekrar başlangıç çizgisinde bulaş-, buluştuklarında Ayşe en az kaç tur atmıştır? Ayşe ve Sevim dairesel bir pistin etrafında koşacaklardır. Ayşe bir turu dört dakikada, Sevim altı dakikada tamamlamaktadır diyor. E tamam. Başlangıç çizgisinden aynı anda yarışa başlayan Ayşe ve Sevim tekrar başlangıç çizgisinde buluştuklarında Ayşe en az kaç tur atmış olur? O zaman diyorum ki altı ile dördün ortak katını alacağım. Çünkü ikisinin ortak dakikasında buluşacaklardır. ikiye bölüyorum iki, üç. ikiye bölüyorum bir, üç. üçe bölüyorum bir. Sonra bunları çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı üçten dört kere üçten on iki. Yani on iki dakikada bir birlikte denk geliyorlar. He, demiş ki Ayşe en az. E, Ayşe zaten dört dakikada bir tur atıyormuş. E, on ikiyi ben dörde böldüğümde Ayşe'nin üç tur attığını diyebilirim. Cevap da bu olmuş olur. Peki on beş. Buna göre elde edilecek karelerin bir kenar uzunluğu en, en fazla kay- oh, artık okuma, okuma yetimi kaybedeceğim. Buna göre elde edilecek elde Buna göre elde edilecek karelerin bir kenar uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Kenar uzunlukları elli altı santimetre ve seksen santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir karton kare şeklinde eşit alanlı parçalara ayrılacaktır. Hemen bir tane dikdörtgen çiziyorum ve bu dikdörtgeni karelere ayırmam gerekiyormuş. Burası elli altı santimetre, burası seksen santimetre olsun. Kareler dediğimiz şöyle küçük küçük parçalar olacak. Burası x, burası x. He diyeceksin. Diyeceksin ki yahu burası x'e burası x. E, e kenar uzunlukları birbirlerine eşitse o zaman buradaki uzunluklar eşit. O zaman seksen ve elli altının E B O B'u olacak. İkisini de ortak bölen bir sayı olacak. He tamam diyeceğim ve seksen ve elli altıyı yazıp ikiye bölmeye başlayacağım. ikiye böldüm kırk altı, yirmi sekiz. ikiye böldüm yirmi, on dört. ikiye böldüm on yedi. Artık aralarında asal bölmene gerek yok. iki çarpı iki çarpı ikiden buradan sekiz gelir. Diyor ki bir kenar uzunluğu en fazla kaç santimetre karedir diyor. Karelerin evet sekiz santimetredir diyeceğim. Peki aşağıda verilen sayı ikililerinden hangisinin ekoku bu iki sayının çarpımına eşittir? He, sayı ikililerinden hangisinin ekoku bu iki sayının çarpımına eşittir? Tamam. Arkadaşlar aralarında asal sayıların ekoku birbirleriyle çarpılma hali değil miydi? Evet. O zaman aralarında asal yapacağız. Bu aralarında asal değildir. Çünkü beşe bölünebilir, beşe bölünebilir gitti. yirmi bir ve kırk dokuz yediye bölünebilir gitti. otuz altı ve elli bir üçe bölünebilir gitti. yirmi altı ve elli beş hiçbir şeye bölünmüyor değil mi? Evet. O zaman diyeceğim ki Denizli'dir bunun cevabı diyeceğim. Yani çünkü bunlar aralarında asaldır. Evet, devam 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 devam. on yedi. Çarpımları yüz doksan iki olan iki sayının E B O B'u dört olduğuna göre ekoku kaçtır? Şimdi diyorum ki bak, çarpımları yüz doksan iki olan iki sayının E B O B'u dört olduğuna göre ekoku kaçtır? Zaten biz şöyleydik ya, hani E B O B'la ekokunun çarpımı. Mesela diyelim ki e, A çarpı B eşittir E B O B çarpı ekok. E, o zaman E B O B dört ise ya dört çarpı e, diyelim ki ekokuna da ne diyelim arkadaşlar? X diyelim. Neye eşit olacakmış? yüz doksan ikiye eşit olacakmış. O zaman ben yüz doksan ikiyi dörde bölersem ekokunu bulmuş olacağım. Hemen şurada yüz doksan ikiyi dörde bölevereyim. dörde böldüm. iki kere olmaz, dört kere olmaz, beş kere olur. dört kere olur. dört kere dört on altı. Buradan otuz iki gelecek, sekiz. kırk sekiz demek ki burası kırk sekiz olması gerekir. Yani dört çarpı kırk sekizden ekoku da kırk sekizdir diyebilirim. Cevabım da Adana olacaktır diyeceğim. Şimdi burada arkadaşlar temelimizi attık mı? Temelimizi attık. Temel attıktan sonraki kısımda da devam edeceğiz. Yeni nesil temele geçiş sorusu, sorularımız var. Yeni nesil L G S'ye geçiş sorularımız var. Mükemmel ilerliyoruz. Çok güzel olacaktır. Evet arkadaşlar şurada on üçüncü soruda şöyle yapmışım. Burayı iki yazmışım. Burada üç olacak. Özür diliyorum. Burası üç olacaktır. Yani aslında burası altı çarpı on beş yapacaktır. altmış, altı kere beş otuz, doksan olur cevabım. Burada bir ufak bir hata yapmışım. Burada iki, üç, beş, üç yazmışım ya. Buraya iki, üç, beş, iki yazmışım. O yüzden buradan iki, üç, beş, üç olacak. Onun için düzeltme de yapmak istiyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Benim için çok çok değerlisiniz. Çok önemlisiniz. Evet, kampla kalmaya devam edin. Allah'a emanet.